Gaziantep Nurdağı'ndan, konteyner kentten izlenimler aktardı bize. Teşekkür ederiz kendisine. Ve ihracat diyoruz tekrar. Dünkü rakamları aldıktan sonra ihracat şampiyonu otomotiv sektörü Mart ayında da ilk sırada yer aldı. Geçen ay 3,3 milyar dolarlık otomotiv ihracatı gerçekleşti. Bugün de otomotivde sürdürülebilirlik eylem planı açıklandı. Muhabirimiz Ahmet Tuna Şimşek konuyla ilgili detayları aktaracak bize.
Evet, otomotivde sürdürülebilirlik eylem planı açıklandı. Dün de dış ticaret verileri açıklandı ve otomotiv sektörü yine ihracat şampiyonu oldu. 3,3 milyar dolarlık bir ihracat gerçekleştirildi. Bizler hem bu eylem planını konuşacağız hem de ihracatı konuşacağız. Uludağ Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği Başkanı Baran Çelik'le birlikteyiz. Baran Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dün rakamlar açıklandı. 3,3 milyar dolarlık bir ihracat yapıldı. Tabii her ay olduğu gibi otomotiv sektörü yine şampiyon oldu ihracatta. Yıl sonu sektörün ihracatı ne olur? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu rakamı?
Evet, Mart ayı Türkiye otomotiv endüstrisinin tarihsel bazda en yüksek ihracat rakamına ulaştığımız ay oldu. 3,3 milyar dolarlık bir ihracata ulaştık. 3 aylık bazda da baktığımızda %16'lık bir büyümeyle, ki önemli bir büyüme, 8,6 milyar dolar ihracat rakamına ulaştık. Biz 2022 yılını 31 milyar dolarlık ihracatla kapatmıştık. 2018 yılından sonra en çok ihracat yaptığımız ikinci yıldı 2022 yılı. 2023 yılında da 34 milyar dolarlık bir hedef koymuştuk ve en yüksek ihracat rakamına ulaşacağımızı gösterecek bir hedef. Bu 3 aylık veriler bizim 2023 yılının 34 milyar dolarlık hedefi çok rahat bir şekilde yakalayacağımızı gösteriyor. Umarım bir aksilik olmaz.
Evet, inşallah diyelim bize. Peki Türkiye otomotivde aslında hem üretimde hem ihracatta uluslararası alanda çok önemli bir noktada. Son zamanlarda yapılan atılımlar da bu gösteriliyor ve rakamlar da aslında bunu gösteriyor. Bu anlamda bugün de sürdürülebilirlik eylem planı açıklandı. Bir ön değerlendirme alalım sizden.
Evet, dünyada otomotiv endüstrisinde çok büyük bir dönüşüm var. Bu dönüşümün içinde en önemli payı elektrikli dönüşüm gerçekleştiriyor. Türkiye otomotiv ihracatının en büyük payı Avrupa bölgesine ve Avrupa'da Yeşil Mutabakat bildiğiniz gibi Green Deal başlığı altında imzalandı geçtiğimiz yıllarda ve bunun önemli yaptırımları var Avrupa'ya ihracat yapan sektörlere. Bizler de buna hazırlık yapma adına aynı zamanda dünyayı, çevreyi, insanlığı daha yaşanabilir bir dünya olmasını sağlama hedefiyle sürdürülebilirlik eylem planını gerçekleştirdik. Bu Avrupa Yeşil Mutabakatı hedefleri 2035 yılında sıfır karbonlu araç üretimi noktasında sektörü zorluyor. Bu regülasyonlara uymak adına sektörümüzün bulunduğu konumu tespit etmemiz ve yapılacak aksiyonları belirlememiz adına bu eylem planını gerçekleştirdik. 5 yıl sürecek bir eylem planı, 6 başlık altında, her başlığın altında da 4'er 5'er hedef olan başlıklar bunlar. Ve sektörün otomotiv dünyasındaki dönüşümüne Türkiye otomotiv endüstrisinin adaptasyonunu sağlamak ve rekabetteki gücünü arttırmak adına yapıldı bu otomotiv sürdürülebilir eylem planı.
Peki siz de söylediniz, elektriklilerin pazar payı her geçen ay aslında artıyor. Bu tabii bu planla birlikte Avrupa Yeşil Mutabakatı gibi hedeflere de sektörün uyumu sağlanacak. İhracata katkısı ne olacak?
Avrupa'da %45 gibi bir paya ulaştı. Alternatif yakıtlı araçların payı. Bizler yeni nesil teknolojileri üretmezsek, yeni nesil teknolojilere sahip olmaz isek, bu alternatif yakıtlı araçların pazarının büyüdüğünü, büyüyen pazarda rekabetçi olamayacağız. Ama ne kadar çok bu yeni nesil teknolojideki araçları üretiyor olursak, ki bunun en büyük örneğini TOGG verdi. Bu pazarda, bu dönüşen pazarda daha çok yer alacağız. İhracatımızın sürdürülebilir bir şekilde kalkınması, büyümesi için bizim de bu çerçevedeki bu dönüşümün içinde yer alıyor olmamız lazım. Hatta arttırmamız için daha fazla bu konuya önem veriyor olmamız lazım.
Peki TOGG'dan bahsettiniz. Şimdi Türkiye aslında otomotiv piyasasına yeni nesil araçlarla, yani elektrikli araçlarla girmiş oldu. Artık TOGG'u da yollarda görmüş olacağız. Bununla ilgili de kısa bir değerlendirme almak isterim sizden.
Türkiye TOGG'dan önce aslında elektrikli, %100 elektrikli araç pazar payı anlamında Avrupa'nın çok gerisinde kalıyor. %1'lik bir pazar payımız var. Ancak TOGG'un devreye girmesiyle Avrupa'nın %12, %100 elektrikli pazar payı olduğunu göz önüne alırsak TOGG'la birlikte biz bu rakamın çok daha iyi yerlere geleceğini düşünüyoruz. TOGG'un Türkiye'de %100 yerli bir şekilde üretiliyor. Fikri sınai mülki haklarının yerli olması dolayısıyla, üretiliyor olması dolayısıyla duyduğumuz gurur bambaşka. Umarım kalıcı, dünyada rekabet eden bir marka olacak ve bizler de Türkiye otomotiv endüstrisinin paydaşları olarak bu sürecin içinde yer almaya devam edeceğiz.
Peki şunu da söyleyeyim size, küresel otomotiv sektörü çip krizi, alüminyum krizi, sonrasında magnezyum krizinden etkilenmişti. Bu etkiler şu anda sektörde sürüyor mu? Ne zaman sona erer bu?
Çip krizinde büyük bir iyileşme var. Bundan söz edebiliriz ki ihracat rakamlarımıza bu yansıdı.
Maalesef sektörün bağlı olduğu birçok alt sektörler var ve bunların her birinde farklı farklı krizler olabiliyor ama şu ana kadar tarihsel anlamda en büyük krizi çiple yaşadık. Yapılan yatırımlar buradaki krizin yavaş yavaş sona erdiğini gösteriyor ama hala bitmiş değil. Hala bir kısa üretim söz konusu ancak geçmiş oranla iyi bir durumdayız.
Baran Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olunuz. Uludağ Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği Başkanı Baran Çelik'le birlikteydik. Hem bugün açıklanan sürdürülebilirlik eylem planını konuştuk hem de otomotiv ihracatını konuştuk.